Gelecek büyük partini neşelendirecek eğlenceli etkinlikler mi lazım? Bu komik meydan okumaların bazılarını dene. Ama uyarmış olayım, ortalığı bayağı batırabilirler. En çok kim parti vermeyi sever? En iyi dansçı kim? Parti atıştırmalıklarının hepsini kim yiyor? Kim pinyataya en sert dalar? Ve kim müthiş bir meydan okumaya hazır? Bizde sizin için bazı müthiş parti meydan okumaları var. Müzik sarmadı mı Olivia? Bence şarkı listesi harika. Sen beğendin demek Claire. Ama ben sıkıntıdan patladım. Hey, oradaki şey de ne? Çarka benziyor. Hey Claire, şuna bak. Acaba çevirsek mi? İlk ben başlıyorum. Hadi bakalım. Sanırım bu kalemle yapılan bir meydan okuma. Buraya çizdiğim şeyi çizebilir misin? Sanki yayılmış bir M gibi. Bu bayağı ilginç. Ne? Bunu hissettiğinden emin misin? Bakalım bunu anlayabilecek misin? Hmm. Evet, bunu tam anladım. Sanki Olivia, Claire'in çizdiği her çizginin baş aşağı halini çiziyor gibi. Sen orada ne çiziyorsun? Senin beynin ne yapıyor ya? Ay pardon. Bakalım bunu hissedebilecek misin? Hissediyor musun? Hey, bu en iyi anladın. Karşılaştıralım mı? Vay canına. Sanki Picasso küpenin resmini yapmış gibi. Yemin ederim hiçbirini hissetmedim. Aa, kağıdın bu kadar ince olduğunu fark etmemiştim. Ay, bana mı öyle geliyor yoksa burası biraz serin mi? Al işte, her şey yolunda. Hadi tekrar çevirelim. Acaba bu sefer ne olacak? Evet. Bununla mı oynayacağız?
Pekala Olivia. Claire'in parmağının ters yönüne bak. Şimdi de biraz daha hızlı. Of! Çok yaklaşmıştım. Sıra bende. Hadi bakalım. Of ya! Pek uzun sürmedi. Bir tur daha. Peki. Parmağımı takip etme, tamam mı? Tamam. Ne? Hayır. Aa, neyse. Bir kez daha deneyelim mi lütfen? Peki ama sadece bir kere daha. Bu biraz zaman alacak. Of! Niye bu bana bu kadar zor geliyor? Bilmem. İzlemeyeceksin, hatırladın mı? Cidden mi ama? Bir araya ihtiyacım var. Selam. Bir şey mi yapmam gerek? Peki. Bu sefer sıra bende değil mi? Umarım susamışsınızdır kızlar. Bir turşu, biraz para, bir telefon, iki yumurta ve çikolatanın ortak noktası nedir? Kim bilir? Ama hepsi bu roundun bir parçası. Aa, hepsi bitti. Hey, bunun için kutuya ihtiyacımız yok mu? Her şey yolunda. Güzel. Boşaltsan iyi olur. Bu Olivia için sorun değil. Bayağı susamışsın ha. Oo, çok ferahlatıcı. Pardon. Hadi başlayalım. Kutuyu bir numaraya kadar üfleyebilir misin? Hadi Claire, hadi. Evet. Bu işte bayağı iyiyim. Tadam! Çok etkileyici. Ama bir de şuna bak. Telefona kadar üfleyeceğim. Ve başardı. Bu müthişti. Bu yeni modellerden değil mi? Çifte skor. Ne dersin? Bunu geçebilir misin Claire? Kesinlikle denemeye değer. Size geliyorum paralar. Aa, yumurtalara değil. Hiç de sevmem. Bunlar çiğ mi? Berbat. Paraları ben alacağım.
Yo, aptal bir turşu istemiyorum. Komik aslında. Bu ne kadar zamandır burada acaba? Ay, bunu yemeyeceğim. Ay, senden nefret ediyorum turşu bey. Bir hakkın daha var. Para benimdir. Evet, kesinlikle ıskaladın. Şimdi bu işin nasıl yapıldığını izle. Yo! Pekala, kaybettim işte, ne yapayım? Sıra sende Claire. Ay, bakamayacağım. Aa, bu biraz fazla kaçtı. Niye düzgün yapamıyorum? Bu son şansım. Bu sefer bende. Gidiyor, gidiyor. Evet, inanamıyorum. Evet. Alışveriş keyfi benim. Aferin Olivia. Teşekkürler. Ama neyse, zenginim. Şimdi ne yapıyoruz? Hmm, ne acaba? Bunca suyla ne yapacağız? Top oynayacaksınız tabii ki. İlk seferde sokacağım. Ee, tabii. Ve hop. Evet. Nasıl yapıldığını göstereyim. Hazır, nişan al, ateş. İlk seferde mi? Çok kolay. Göreceğiz. Hayır. Pekala Liv, sakin ol. Aa! Hedefin Claire olmadığını biliyorsun değil mi? Burada işler bayağı kızıştı. Ay! Hey! Tam gözüme geldi. Ay, çok üzgünüm. Hadi bakalım. Müthiş. Bu nasıl mümkün olabilir ya? Evet. Coştum ben şekerim. Bu sefer başarmalıyım. Saçlarım da çok ağırlaştı. Evet. Başarmaya devam ediyorum. Evet, bana bak, böyle de böyle, şöyle de şöyle.
Bir tanecik olsun isabet ettirmeliyim ya. Yapacağım son işim bile olsa. Gelecek büyük partini neşelendirecek eğlenceli etkinlikler mi lazım? Bu komik meydan okumalarından birini dene. Ama uyarmış olalım, ortalığı bayağı batırabilirler. Hangi parti meydan okumasını denemek için can atıyorsun? Bu videoyu arkadaşlarına paylaş ve kendi parti yarışmanı başlat. Ama müthiş paylaşımlarımızın hiçbirini kaçırmamak için one two three go Challenge YouTube kanalına abone olmayı da unutma.